Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra Aras'la yine parktayız. Aras. El salla. <laughs> Ve şahane B M W'sine yine bindi Aras. Ne yapıyoruz biz annesi? Tur mu yapıyoruz? Hem yürüyüş yapıyoruz, hem spor yapıyoruz, hem de eğleniyoruz.
Anne bu kadar bayrak var.
Nerede var? Aa evet. Dün ama dün neydi Aras? yirmi üç Nisan'dı değil mi? Evet, benim oğlum artık anaokuluna gidiyor. yirmi üç Nisan'ı da kutladık biz.
Ay. Aşırı.
Evet, kaza yapmadan devam edelim lütfen.
Ay. Ay.
Evet, Survivor Parkı mı yapılmış buraya ya? Aa, parkımız çok değişmiş. Anneciğim dikkat et. Aa, olamaz. Ne yaptın? Geri, geri gel.
Hayır.
İleri mi gideceksin?
Çok gidiyor.
Tamam hadi ittireyim. Hop hadi. <laughs> Heh. Devam et. Sür. Evet, evet. Geri, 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 geri. Bravo. Şimdi ileri. Bas gaza. Hı. Survivor Park'ın içinden geç Aras. Gel Survivor Park'ın içine doğru gel. Hadi annesi. Evet Aras buraya gel. Buraya nereye gidiyorsun? Aras. Aras. Anneciğim bu tarafa gel. Bak bana. Geri gel, geri bu tarafa hadi. Survivor Parkı burada bak. Bak seni bekliyor. Hadi anneciğim geri, geri. Geri. Hadi ama bekliyorum, gelsene bu tarafa. Evet. Ta park etme, buraya gel. Bur- buraya park et. Bak şuraya. Şu, şurası çok güzel park için, gel. Gel annesi hadi. Hadi seni bekliyorum, gel. Anneciğim buraya park etsene, gel. Hadi annesi. Evet. Evet, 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 evet. Muhteşem B M W'miz park ediyor. Nereye park ediyorsun? Bu tarafa gel. Park ettin mi? Park ettin mi annesi?
Ay.
Evet, şimdi Survivor turumuz başladı. Atla oradan. Atlayacaksın. Hop. Bir. <laughs> Altından geç. İki. <laughs> Zıpla. Üç. <laughs> Şimdi çık ve yürü. Yürüyebilecek misin? O evet. Hoppa. Bravo sana.
Ah. Ah.
Orayı yapamazsın. Orası sana göre çok büyük. Buradan buradan yukarı çık hadi. Dikkat et. Heh. Oh. <laughs> Yavaş yavaş. Sakin. Hadi bay bay yap Aras.